Narsistler e, belli başlı kişilik yapılarını hedef olarak, kurban olarak seçme eğilimindeler. Bu videoda beş başlıkta hangi türdeki kişiler, hangi yapıdaki kişiler narsistlerin hedefinde olmaya e, olasılıkla e, daha fazla bir ihtimalle hedefteler gibi bir video çekeceğim. Şimdi ilk maddem bağımlı kişilikler, bağımlı kişilik yapılanmaları. Şimdi eğer bir bağımlılık hissediyorsanız kendinizde, yani bir e, aşırı düşkünlük, hayatın merkezine koyma gibi bir durum hissediyorsanız narsistlerin açık hedef haline gelme ihtimaliniz yüksek. Çünkü bu kişileri daha fazla seçme eğilimindeler belli sebeplerden. O sebepleri yani diğer önceki videolarıma bakarak e, hepsini izleyerek zaten bulabilirsiniz ama tabii üstünde duracağız. E, narsistler de bağımlıdır. Yani birçok kişi buna şaşırabilir. E, ama büyük bir bağımlılıkları vardır. Hatta bağımlı kişi dediğimiz kişilerden daha da yüksek bir oranda bağımlılıkları vardır. Daha derindir. E, buna şaşırabilirsiniz çünkü narsist dediğimiz zaman kendinden emin, kudretli, kuvvetli, statüsü olan, güçlü olan ya da güçlü görünen, kendinden emin, özgüvenli kişiler geliyor aklımıza. Yani burunlarından kıl aldırmayan, hep doğrucu, doğru olan, şey olan, önde olan kişiler değil mi? E nasıl başkalarına muhtaç e, olacaklar ya da e, diğeri olmadan nasıl zorlanacaklar diyebilirsiniz. Şimdi böyle bir görüntünün ardında aslında e, temelde e, bir bağımlılık, kuvvetli bir bağımlılık yatar. Yani bunu nereden anlayabiliriz? Şimdi narsist böyle e, ilişkide sürekli partnerini tehdit edebilir. Ayrılıkla, terk etmekle, e, istemiyorum seniyle, sevmiyorum artık seniyle ya da bırak düş yakamdan artık, böyle çok kırıcı olabilir. Çok e, hastalıklı, problemli davranışlar, aşırı davranışlar gösterebilir. Ama şimdi bakıyoruz ki ayrılık aşamasında bir yanıp tutuşma halleri var. Bir korkuları var. Büyük bir kaybetme korkuları var. Bunu birçok kişi eminim yaşamıştır. Yani e, iş ciddiye bindiğinde, papuç pahalandığında, yani bıçak kemiğe dayandığında, yani partner, narsist kişinin partneri artık e, ya tamam hani olmuyor, ya tükendim artık, ben kendi sağlığımı kaybediyorum, e, ne olacaksa olsun, inceldiği yerden kopsun dediği anda bir bakıyoruz, o blöfler ortaya çıkıyor. O e, ben istemiyorum seniler, ben sensiz bir dünya artık istiyorumlar, bana iyi gelmiyorsunlar, narsistin bu söylemleri bir bakıyoruz ki e, salya sümüğe dönmüş. Lütfen beni terk etmelere, yalvarmalara, pahalı hediyelere, özür dilemelere, hatta e, o yüce arşa değen, Kaf Dağı'na değen ego dizlerinin önüne çökmüş bir vaziyete geliyor. Yani buradan anlıyoruz ki aslında göstermedikleri e, Zayıflıklarını belli etmemek için göstermedikleri büyük bir bağımlılık söz konusu. Ee, yani bu düşündürücü ve içlerindeki acizliği ortaya koyan bir örnek. Ee, tutarsız davranırlar. Yani hep e, kendileri ilişkiyi götürüyormuş, hep kendileri iyiymiş, e, partnerleri e, sorumluymuş gibi gösterirler. Ama ayrılık aşaması geldiği zaman da beni bırakma, beni terk etme, istediğin gibi davranacağım, düzeleceğim, iyileşeceğim, terapiye gideceğim. Bunları görüyoruz. Ee, konuyu dağıtmayayım. Şimdi bu ama ilk maddemiz bağımlı kişiler demiştik. Ee, o yüzden mütevellit. Şimdi önce narsistler bağımlı kişileri seçiyor derken kendilerinin de büyük birer bağımlı olduklarını bilmenizi istedim. Ee, bütün detayları kaçırmadan e, ilmek ilmek işleyelim ki daha iyi anlayalım. Ee, şimdi kendinizde bir bağımlılık seziyorsanız, yani bunu nereden anlayabilirsiniz? Kendinizden fazlaca fedakarlık ediyorsanız, kendinizi geri plana, ihtiyaçlarınızı, beklentilerinizi, taleplerinizi geri plana atıyorsanız, e, gün içinde çok fazla partnerinizi düşünüyorsanız, kafa yoruyorsanız, bir sürü kuruntular, şüpheler, paranoyalar, ne yaptı, beni seviyor mu artık, ayrılacak mı, ne olacak, ne bitecek, geleceğe yönelik olumsuz düşünceler sizi basıyorsa. Şimdi e, her birimiz partnerimizi elbette ki düşüneceğiz ama bunlar daha çok bir negatif ya da kaygıyla birlikte gidiyorsa e, orada bir bağımlılık örüntünüz olabilir, bir yapılanmanız olabilir. E, bu noktada narsist kişi sizi kendine kurban seçme noktasında e, bayağı gönüllü olacaktır. E, şimdi bu burayı çok fazla açmayacağım. Videonun uzunluğu çok olmasın ama şunları e, bilirseniz anlarsınız neden bağımlı kişileri seçtiklerini. Şimdi narsist ne yapıyordu? Yalnızlaştırıyordu değil mi partnerini? Bakın, bağımlı kişi ne yapar? Tek bir yere odaklanır. Narsiste odaklanır. Bütün yatırımını ona yapması e, sağlanır. E, narsist de bunu yapıyor zaten. Kimseyle görüşme, ailenle konuşma, arkadaşlarınla bağını kes, eskiden yaptığın aktivitelerden uzaklaş, sadece benimle kal gibi bir politika uygular. Şaşmaz bu. Yalnızlaştırmadır bu fenomen. E, e, ne olacak? Bağımlı kişi buna gayet uygun. Çok sosyal olmayacak, çok girip çıkmayacak, çok hayattan haberi olmayacak, tek düze e, şu şekilde yaşayacak biri. İşte bağımlı kişiler buna uygundur. E, ve partnerlerine düşkün oldukları için narsistin tam anlamıyla işine gelir. İkinci maddemiz kurtarıcı kişileri seçerler. Şimdi bu kurtarıcı kişiler e, narsistlere çok çekici gelir. Özellikle gizli narsistlere çok çekici gelir. Çünkü bilirsiniz ki narsistlerin böyle bir hayattan tat almama, huzursuz olma, sürekli e, Ezilen, haksızlığa uğrayan kişiler olduklarını biliyor. Öyle anlattıkları için öyle olduklarını biliyoruz. E, hep mağdurdurlar bilirsiniz. Yani narsist hep e, hayattan sille yemiştir. Eşinden, dostundan, akrabasından, arkadaşından hep kazık yemiştir. Hep böyle bir kendisi iyidir. Etraftaki insanlar onun kıymetini bilmemiştir ve hakkını teslim etmemiştir. Yani bu noktada e, bu mağdur edebiyatı çevresine yapılandırdığı örüntüyle birlikte bir kurtarıcı arar. Yani kurtarıcı ne yapacak? Sırtını sıvazlayacak, gazını çıkaracak, onu dinleyecek, anlayacak. Ki unutmayın, narsist kişinin en büyük ihtiyaç duyduğu şey anlaşılmaktır. Hiç anlaşılmadığını, kimsenin onu anlamadığını, bir yalnız olduğunu, bir e, kimsenin onun frekansında olmadığını e, düşünür. Ve bir kurtarıcı ona çok cazip gelir. E, kurtarıcı ne yapacak? Kendinden ödün verecek, mağduru e, tutacak, bir kaldıracak. Dizlerindeki yaraları saracak. E, ve buradan şunu da çıkarıyoruz. E, narsist kişinin o içindeki kırılgan çocuk vardı ya, o büyümemiş, duygusal olarak olgunlaşmamış. Aslında bir nevi burada anne e, fenomeni de çıkıyor. Anne fenotipi de çıkıyor. Yani e, narsist özellikle erkeklerin hayatına baktığımızda eşlerinin, partnerlerinin neredeyse bir anne yerine konmuş e, figürler olduğunu görüyoruz. Şimdi burada da kurtarıcı kimdir? E, kim sizi karşılıksız, koşulsuz e, dış tehlikelere karşı korur, kollar? E, anneniz. E, şimdi e, bakıyoruz, e, narsist kişi faturalarını ödemiyor. İşte maddi sıkıntıda hep borcu vardır, borçlanır. E, kime ödetir? Hmm, eşine ödetir. E, başkası ödemez ki zaten. Kime nazı geçecek? Bakın unutmayın. Nazımızın geçtiği kişi öncelikle ailemizdir. En çok da annedir. E, evli kadınlara baktığımız zaman eşlerinin kendilerine sormadan yaptıkları borçlarını ödediklerini görüyoruz. E, yaptıkları hataları telafi tolere etme yönünde büyük sorumluluk, gereksiz bir sorumluluk aldıklarını görüyoruz. Evet, hayat müşterek. Evet, iyi günde kötü günde dedik. Fakat eşiniz bazı noktalarda size danıştı mı? Ee, e, beraber karar aldınız mı? Diyelim ki hayır. E, o noktada eşinizin tazmin yönünde bir, e, kendi hatasını telafi etme yönünde bir tutumu olması gerekirken e, bakıyoruz ki bir kurtarıcı rolü. E zaten e, narsist de şey yapar. Bana ailem sahip çıkmadı, bana herkes tekme attı, ben kendi başıma bütün hayat boyunca mücadele etmek zorunda kaldım gibi bir hikayeyle çıktığı için e, bu hataya düşen e, kişiler bunun farkında olamayabiliyor. Yani bir kurtarıcı rolünde olduklarını fark etmeyebiliyorlar. Şimdi burada eğer kurtarıcı rolünde hissediyorsanız kendinizi, e, Bir duyguyu ya da birçok duyguyu tatmin etmek için bunu yaptığınızı fark edebilirsiniz biraz derine kazdığınızda. Yani e, bir yeterlilik duygusu geliştiriyor olabilirsiniz. Bir işe yarıyorluk duygusu geliştiriyor olabilirsiniz. Aileniz hiç takdir etmemiştir, sizi hiç övmemiştir, hiç pohpohlamamıştır ve aç kalmışsınızdır bu tür duygulara. Ve narsist çok ezilmiş, büzülmüş, mağdur kişiydi ve siz ona iyi geldiniz ya, e, bir de size işte bir minnet duyar yalandan. İyi hissedersiniz. Hani o taraflara dikkat edin. Bunlar güzel şeyler ama her şeyin aşırısı zararlı. Zaten kendi ruh sağlığınızdan bunu fark edersiniz. E bir bakmışsınız, vermişsiniz, vermişsiniz gitmiş. E bir bakmışsınız kucağınızda hiçbir şey kalmamış. E o noktada kurtarıcı rolü e, kulağa ne kadar hoş gelse de bir şeyleri kurtarmak, hayata bağlamak gibi gelse de e, her zaman öyle olmuyor. Vicdan ve merhamet duygunuz yüksekse işler karışıyor, zorlaşıyor. Şimdi bilirsiniz ki narsist insanlar e, gayet zor insanlar. Birlikte zaman geçirilmesi, paylaşım yapılması, duygularınızın anlaşılması, hani bu, bu noktada çok gerideler. E, duygusal anlamda gelişmemiş, e, zorlayan, yani uğraştıran kişiler. Bu şekilde baktığımızda birer çocuğun ailesini uğraştırdığı, mızmızlandığı, sürekli böyle bir hani vardır ya, çocuk daha farkında değildir davranışlarının. sekiz dokuz yaşındadır, annesine hakaret eder, ortalığı karıştırır, eşyaları fırlatır, istediği bir şey yapılmayınca, onaylanmayınca böyle bir ortalığı velveleye verir. Vurabilir, bağırabilir, kızabilir. Şimdi böyle baktığımız zaman e, narsist kişileri görebiliyoruz değil mi? Hani e, ufacık şeylerden tartışma çıkarabilen, e, ortada herhangi bir durum yokken büyük kavgalar, gürültüler, ayrılıklar, evi ayırmalar, yatağı ayırmalar, e, bunların olabildiğini görüyoruz. E, Bunları e, çekebilen birini, katlanabilen birini arıyorlar. Çünkü e, en ufak bir şeyde e, ya da en ufak bir şey olmasın, bir zorlukta belli bir zorluğa kadar e, herkes çekebilir. Hmm. Dolayısıyla narsistler bu kişilerle birlikte yapamaz. E kimle birlikte yapabilir? Vicdan ve merhamet duygusu haddinden fazla olan kişilerle birlikte olabilir. Değil mi? Yani bir sıkıntı çıkaracak, bir problem yaratacak. E, ne yapacaksınız? Merhametle yaklaşacaksınız. E, tamam düzelir. Tamam alttan alayım. Bu benim sınavım.
İşte annenize, babanıza, akrabanıza ya da kayınvalidenize, kayınpederinize telefon açacaksınız. Aman oğlum, aman kızım alttan al. Aman işte o öyledir, o hep öyleydi. E, aman sen idare et, sen aklı başındasın, sen çekip çevireceksin. E, sen o evliliği yürüteceksin, sen o ilişkiyi götüreceksin gibi hep tolere etmenizi beklerler. E, e, biraz da size tanıdıksa bu tutum. Yani küçükken anneniz babanız evde kavga ederken aman problem, kavga, gürültü, ses çıkmasın e, gibi bir ortamda büyüdüyseniz ya da kaos ortamında bu ortamlara aşinaysanız ve artık tahammülünüz kalmadıysa e, tolere edersiniz. Yani kendinize şu soruları sormaktan geri durursunuz. Ben buna neden katlanıyorum? Ben bunu neden çekiyorum? Ben de değerliyim. E, ne için? E, böyle bir şeye maruz kalmak sağlıklı mı? Zorunda mıyım? Ne için? Hani başkaları istediği için değil. Ben ne hissediyorum? Bende hangi duygular ortaya çıkıyor? Tükenmişlik mi, yorgunluk mu, depresiflik mi, mutsuzluk mu? Yani e, vicdan ve merhamet duygularınız eğer, tekrar ediyorum, haddinden fazlaysa, buralar fazla yüklenmişse ki bu nasıl olur? Geçmişteki yaşam deneyimlerinizde e, sizden bunlar ya beklenmiştir ya da otomatik olarak bu tarafları kullanmak zorunda kalmışsınızdır. İşte az önce belirttiğim gibi örneğin e, anne babanız huzursuz insanlarsa, kavgacı, gürültücü insanlarsa siz ne yapacaksınız bir çocuk olarak? E, boşanmalarını istemeyeceksiniz tabii ki. Farkındalığınız yok. Hani belli bir noktadan sonra tabii ki ya böyle olacaksa ayrılın daha iyi e, kısmında birçok kişiyi görüyoruz ama e, genelde merhametle, idarecilikle e, işler idare ediliyor, götürülüyor. Şimdi vicdan kısmındaysa vicdan daha çok olayların sonrasında e, ortaya çıkan ve manipülasyona en çok maruz kalınan duygu. İşte narsist kişi herhangi bir e, problem yarattı diyelim ya da aranızda problem oldu e, ve suçlanıyorsunuz. E, nerenize oynanacak? Vicdanınıza oynanacak. Kendinizi sorgulayacaksınız. Ne kadar emin olsanız da ya ben nerede hata yaptım, ben neyi yanlış yapıyorum diyeceksiniz ve vicdanınız, e, o vicdan duygunuz fazlaysa sızlayacak. E, narsist bunu çok güzel görür ve buraya oynar zaten. Buradan en büyük e, handikapınız burasıdır bir narsiste karşı. Bu iki duyguya dikkat edin. Vicdan ve merhamet. Eğer buralarda bir, şimdi bu e, toplumumuzda, kültürümüzde bu duygular çok hoş anlatılıyor, çok güzel anlatılıyor. Evet öyleler ama Ya düşünün, bunlar kullanılıyorsa orada bir problem var. Orada bir dengesizlik, tutarsızlık, aşırılık var. Yani bir insanın sürekli vicdanına oynanması, vicdanen rahatsız hissettirilmesi, suçlu hissettirilmesi o insanı çürütür. Ee, üçüncü maddemiz buydu. Vicdan ve merhamet duygularınız yüksekse e, narsistin potansiyel bir hedefi haline gelirsiniz ve ilişki başlamış ve devam ettiyse de e, buralardan çok büyük yaralar alırsınız. Duygusal yoksunluğunuz varsa, şimdi burada bir e, şemaları araştırın isterim YouTube'da. E, duygusal yoksunluk şemanız gibi bir durum varsa e, o noktada da, da hedef haline gelebiliyorsunuz. Şimdi bunu biraz açalım. Bu nedir? Şimdi duygusal yoksunluk adından da anlaşılabileceği gibi e, duygulara aç kalma hali, sevgiye ve ilgiye aç kalma hali. E, şimdi buralar çok güzel bir şekilde narsist tarafından e, telafi edilir. Nasıl? Şimdi ilişkinin ilk başında böyle bir bulutlara çıkarılırsınız. E, idealizasyon sürecidir bu. En başta balayı deriz. E, çok güzel hediyeler, sözler, iltifatlar, daha önce duymadığınız şeyler, ilklerinizi yaşarsınız, yaşatılırsınız. E, ya ben neymişim dersiniz, ben bu kadar sevilmeye, ilgilenilmeye, e, zaman paylaşılmaya nasıl değer bir insanmışım, kendim bile fark edememişim gibi bir bilinç dışı bir hissiyat olur ve iyi hissedersiniz. Bir kendinizi güzel bir konumda hissedersiniz. E, bu bu şekilde bir süre devam eder. Şimdi burada aslında e, yani bu kulağa hoş gelen şeyler, güzel hisler hmm, tam tersine çevrilebiliyor. Şimdi bu yüzden biz dengeyi çok isteriz, severiz. Yani stabil, e, düz bir hal iyidir. Şimdi çalkantılar, şöyle iniş çıkışlar biraz tehlikelidir. Çünkü üst tarafa çıktığınız zaman alt tarafa düşme ihtimaliniz artar. E, birçok kişinin bu hoşuna gider aslında. Yani bunu aşk sanarlar, tutku sanarlar. Böyle bir hmm, yaşıyormuşluk hissi verir ama e, hastalıklı ve bozuk bir tarafı da vardır bu e, durumun. Çünkü yere, yükseklere çıktıktan sonra yere çakıldığınız zaman büyük düşersiniz ve büyük yara alırsınız. Çünkü e, narsist size dünyanın en değerli insanı gibi hissettirmişti. E, şimdi en değersiz insanı gibi hissediyorsanız nasıl olacak? Bu çok büyük bir yıkım, e, bir defekt oluşturur sizde. O yüzden bir duygusal yoksunluğunuz olduğunu düşünüyorsanız, yani ben sevgi duygusunu bugüne kadar ne kadar aldım? Ailemden, eski ilişkilerimden, arkadaşlarımdan, e, öğretmenlerimden, kimse, yani bu noktada doyuruldum mu? Ben bu noktada bir açlık hissediyor muyum?
Birinin beni sevmesine çok büyük bir ihtiyaç hissediyor muyum? Bu taraflara e, oynayan kişi tarafından çok fazla bir güdüme alınıyor muyum? Yani bir ilgi geliyor. Aman Allah, ben neymişim, ben çok güzel bir, çok yakışıklı bir insanım, uçuyor musunuz? Eğer orantısız tepkiler verdiğinizi düşünüyorsanız orada bir duygusal yoksunluğunuz olabilir. Ee, bu taraflar kullanılır. Bu duygular, bu depolar e, doldurulur narsist tarafından. Doldurulduğu gibi de sonradan boşaltılır. O yüzden hep diyoruz ya, aslında psikolojide e, bazı şeyler hep aynı noktaya çıkıyor. Önce kendinizi seveceksiniz gibi. Kendinize değer vereceksiniz gibi. Başka birine bu sorumluluğu yüklediğimizde, bu işi görevlendirdiğimizde, yani bizi sevmesi, bize değerli hissettirmesi görevini verdiğimizde aslında kontrolümüzü de o kişiye bırakıyoruz. Neden? Çünkü e, kendimi onun beni sevmesine bağlarsam bir gün sevmeyebilir. Böyle bir risk var. O zaman kendimi sevmeyecek miyim? O yüzden önce kendimizi sevmemiz gerçekten şart. Hani bu bir klişe ama gerçek. E, duygusal yoksunluğunuz varsa da bu çok kolay telafi edilebilir mi? Bilmiyorum ama bir yerden başlamanız lazım. Yani var olduğunu tespit ettiğinizde eliniz kolunuz bağlı oturmamanız lazım. Çünkü tehlikelere açık hale gelirsiniz ve bu taraflar e, çok kolay bir şekilde maalesef e, hani diğer maddelerden de e, daha önde tutabilirim bunu. Çok kolay bir şekilde kullanılır. Çünkü insan dediğimiz organizma bizler e, duygularla varız. Acıyla varız, üzüntüyle, kederle, yasla, mutlulukla, hazla. Yani bu taraflar bizim e, yakıtımız, enerjimiz. Nasıl bir araba için benzin, mazot e, ihtiyaçsa, araba onsuz gitmiyorsa biz de sevgisiz gitmiyoruz, mutlu olmadan gitmiyoruz. Bazen üzülmeden gitmiyoruz. Yani bir kaybın yasını tutmadığınız zaman ilerleyemiyorsunuz. Fikse oluyorsunuz, orada takılı kalıyorsunuz. Bütün hayatınızı yaşayamıyorsunuz. Travmatik bir şekilde orada takılı kalıp bütün hayatınız boyunca kendi halinizde içe dönük, enerjisiz bir şekilde kalıyorsunuz. Yani burada yakıt derken sadece olumlu duygular değil. Yani yas da yaşanması gerekiyor. O da bir duygu, o da bir ihtiyaç. Üzüntü, keder, e bunları yaşamadığınız zaman yine enerjiniz olmuyor. O yüzden bir duygusal yoksunluğunuz varsa, bir yalnızlığınız, bir e, steril, kendi halinizde bir hal varsa hani buraları doyurmaya çalışın. Önce kendinizden başlayın. E, sonra e, bunu dağıtın. Yani arkadaş çevreniz, sosyalliğiniz olsun, bir kursa yazılın buralarda eksikseniz. Yani o e, onu dağıtın. Dağıtın. Narsist ne istiyordu? Seni sadece ben seveyim.
Beni sadece sen sev, ikimiz beni sevelim der. Başka kimse olmasın kolay kolay. Yani sizi annenizden, babanızdan, dayınızdan, arkadaşınızdan kıskanacak kadar e, problematik kişilerdir narsistler. Ya o yüzden e, bunu ya başlamadan tolere etmenin yolu o, o ilgi ihtiyacını dağıtmaktır. Ya da başladıktan sonra bunu bilip yalnızlaşmamanızdır. Yalnızlaştıysanız da, yalnızlaştırıldıysanız da narsist tarafından mutlaka çevrenizi donatmanız gerekir. Çeşitlendirmeniz gerekir. Bu onun hoşuna gitmeyebilir. Fakat bunu yapmakla mükellefsiniz kendiniz için. Evet, videomuzu bitirirken son maddemiz empat kişilikler. Şimdi adından da çıkarabilirsiniz. Empat, çok fazla empati yapan, çok fazla diğeri ne hissediyor, ne düşünüyor gibi bir pozisyonda olan ve e, kendini sorgulayan kişilikler. E, ben ne yaptım da, ben ne dedim de böyle oldu tarzı. Dikkati hep içeride olan, kendinde olan kişilikler. E, hassas kişilikler diyebiliriz. Bu narsistlerin işine gelir. Çünkü biliyorsunuz ki narsistler pek kendilerini sorgulamazlar. Kendilerinde bir hata, problem, sıkıntı olduklarını düşünmezler. Senin ihtiyacın var. Sen git. Sen ilaç kullan. Hastasın. Ee, seni hasta etmişler, etmişler. Sende bir problem var. Ama hiç kendinden kaynaklandığını, e, kendisinden dolayı partnerinin e, sorunlu hale geldiğini hiç düşünmezler. E, kendilerini sorgulamazlar. E, sorgularlar. Fakat e, sonuç olarak yine de kendilerine pay çıkarmazlar diyelim. E, sorgularlarsa da e, sizin haberiniz olmaz. Yani bunu içlerinde yaşarlar ki zaten biliyoruz ki narsistlerde bir ketumluk vardır. E, sıkıştıklarında, haksız çıkmaya çok yaklaştıklarında susarlar, kaçarlar, konu değiştirirler. E, bir kapanır, biter yani. Hiç anlamazsınız. E, dolayısıyla kendini hiç sorgulamayan, kendini hiç çalışmayan, e, bende ne var acaba, bende ne eksik var, ne problem var sorgulamayan kişi ne yapacak? Dikkatini hep diğerine verecek. E, siz de buna müsaitseniz, yani e, e, şöyle diyorsanız, ben şunu dediğim için kırıldı mı? E, ben böyle yaparsam ne hisseder? Nasıl bir sonuç olur gibi düşünme kısmında çok fazla bulunuyorsanız e, bunu gözlemleyecektir. Bilinçsiz bir şekilde zamanla, zaman geçirdikçe bu paterninizi görecektir ve bu mekanizmayı kullanacaktır. Şöyle, e, o zaten hani sorumluluğu alıyor diyecektir narsist. E, E, ben de çok güzel ağzım iş yapıyor, manipüle ediyorum. E ne yapacak? Hep ihale ona kalacak. Ona bırakacağım ihaleyi. Bu hataya düşerseniz, e, fazlaca bir empati haliniz varsa bu tarafları törpüleyiniz. E, tersten de empati yapınız. Yani e, ben ne diyorum, ne söylüyorum, ne yapıyorum da böyle oluyor, karşıdaki kişi kırılıyor mu, üzülüyor mu gibi düşünün. Evet, bu çok güzel, değerli. Ama partnerim bunu bana yapıyor mu kısmında da bir beklentiniz olsun. Her şey karşılıklı. Yani bir empat kişiliğiniz varsa e, bu tarafları tabii ki pratik etmeniz ilk etapta zordur. E, çünkü bugüne kadar hep bunları öğrendiniz. Hep siz karşı tarafa e, yönelik bir hassasiyet geliştirdiniz. Hiç beklemediniz kolay kolay. Buna belki kendinize hak görmediniz. Bilmiyorum. Siz biliyorsunuz. Ama e, bu taraflar size zarar veriyor mu? Bunu sorgulayın. Aşırı bir empati, aşırı bir düşünme hali sizi yıpratıyor mu? E, karşılığını alabiliyor musunuz? E, güzel güzel konuşuyorsunuz. Bak hayatım, ben işte geçen gün sana sinirle artık ama kendimden geçmiştim. Çok öfkelenmiştim. Şöyle bir şey söyledim, özür dilerim diyorsunuz partnerinize diyelim. E, bu görülüyor mu, duyuluyor mu? Aynı şekilde karşılık geliyor mu? Mesela o gün siz sinirlenmiştiniz, artık kendinizden geçmiştiniz. Belki evvellerden hiç öyle öfkeli sinirli bir insan değildiniz. Ayarlarınız sonradan değişti. Sonradan kendinizden geçtiniz ve yeni yeni özellikleriniz oldu. Agresif, tahammülsüz, sinirli, e, mutsuz bir insana dönüştünüz ve ara ara öyle kötü kelimeler çıktı ağzınızdan. E, bunlar size karşı sen de söylüyorsun zaten, sen de küfrediyorsun, sen de hakaret ediyorsun gibi kullanılıyor mu? Yoksa bu e, güzel özürleriniz, belki özür dilememeniz gereken yerde dahi, yani oradaki tamamen kabahat sizde miydi? Yani sonuca mı odaklanıyordu? Yani o narsist partneriniz mi size o duruma sürükledi? O tarafları kaçırarak dahi e, özür dilemeniz, e, orta yolu bulmaya çalışmalarınız karşılık buluyor mu? Aynı şekilde bir empati geliyor mu ki? Şimdi şuraya bağlayacağım. Narsist kişilerin empati yapamadıkları e, literatürde sürekli böyle e, diğer uzmanlar olsun, E, bununla karşılaşıyorum. Narsist kişiler empati yapar. Yani çok iddialı bir söylemle çıkıyorum. Buna özel de bir ayrıca bir video çekeriz. Narsist kişiler de empati yapar. Duygu hissederler. Duyguları vardır. Vicdansız, merhametsiz, gaddar kişiler olarak adlandırılsalar da e, yok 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 yaparlar. Fakat göstermezler diyelim. O tüyoyu oradan vereyim. E, bununla ilgili de daha sonra bir video çekeriz. Yorumlarınız beni çok sevindiriyor, çok mutlu ediyor. Bir yerlere ulaşıyoruz. E, bundan sonraki videom e, bir e, yorum üzerine, sizden gelen bir yorum üzerine e, çekilecek. Onu ben seçeceğim bugün. E, yarın da yayınlanmış olur. Sağlıcakla kalınız efendim.